Evet, biz Çınar'la alışverişe geldik. Ne alacaksın anneciğim? Çınar, ne almak istiyorsun?
Anne, ya bunu istiyorum.
Hayır oğlum, bunları bırak. Bak burada lollipop. Sen bundan istiyordun ya.
Bunu açılmış mı?
İstemiyor musun? Bakayım o ne?
Yok bu.
Ne bu?
Ya bu.
Ne bu anneciğim ya?
Ya bu, ya bu.
<laughs> Tamam, şimdi açılmaz.
Anne açılmış ya.
Evde açarız, tamam mı? Bundan alalım.
Açılmış ya.
Hayır hayır. Hani süt alacaktın sen.
Açılmış ya.
Hayır, bırak onları.
Açılmış.
Tamam, sonra açarız anneciğim. Şimdi para vereceğiz önce. Çınar.
Açılmış ya.
Çınar, önce para vereceğiz. Aa bak burada neler var. Çikolata alacak mısın?
Ben bunu istiyorum. Anne, şu.
Tamam ama açamayız şimdi. Abla hayır dedi.
Ne?
Açamayız anneciğim şimdi.
Ne? Ne?
Hayır dedi abla. Eve gidince açarsın dedi. Parasını ödemeden nasıl açacaksın dedi. Para verdin mi sen?
Para vereyim sana.
Nerede para?
Yok para.
Para yoksa nasıl alacağız? Gel süt alalım sana. Aa bak burada sütler var Çınar. Neli istiyorsun?
Ben mutlu istiyorum.
Gel gel burada burada anneciğim. Neli istiyorsun?
Ben mutlu istiyorum.
Muzlu mu istiyorsun?
Hı hı.
Muzlu nerede var? Muzlu yok. Bakalım. Portakallı alalım mı? Kayısılı var. Aa, gel gel karışık alalım Çınar.
Ne?
Gel karışık alalım. Şunlardan alalım değil mi?
Buraya alma.
Hangisi, kırmızı mı?
Yok. Bu.
Sarı mı? Kayısı.
Hı.
Tamam. Dur. Vişne de alalım sana.
Bunu ben almasın. Ayırmışsın.
Tamam, sen ne almak istiyorsun? Gel burada gel. Buradan ne almak istiyorsun? Geç, senin yerin bu taraf. Gel gel burada anneciğim. Nereye gidiyorsun? Koşma Çınar, koşma. Dur dur düşersin. Ne o anneciğim? Aa bak hüper var Çınar. Bakalım şundan.
Bu değil yani.
Bundan istemiyor musun? Sen bundan seviyordun.
Bunu. Ayak.
Bundan mı alacağım bu sefer? Spiderman. Hı?
Şimdi Hı hı.
Seviyor musun onu? Tamam, koy anneciğim onu da. Parasını ödeyeceğiz sonra.
Parasını ödeyeceğim.
Evet, onu da koy.
İşte anne.
Tamam anneciğim. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Gel, senin işin bitti. Şimdi anne alacak değil mi? Tamam, senin aldıkların değil mi Çınar?
Bu anne.